Merhaba, ben Fatih Eren KARAKÜLAH. Bugün sizlere DigitalRead dışarıdan bir bilgiyi nasıl okuruz, nasıl bir aktarım yaparız onu göstereceğim. İlk olarak Arduino programımızı açıyoruz. Daha sonra daha önceden yaptığımız basit bir örneğimiz olan Basics Blink örneğimizi açıyoruz. İlk olarak buradaki yorum siliyoruz. Output değil input olarak yazacağız. İkinci portu okumak için buraya da 2 yazıyoruz. Şu kısma input yazıyoruz. Daha sonra buradaki değerlerimizi siliyoruz. Burada bool yazıp <clears throat> sinyal, buradan da ikinci portu okuduğumuzu göstermek için 2 yazıyoruz. Sinyal aldığımızı görüntülemek için de buradan tekrardan yazarak 13. portu göstereceğiz. Sinyali aldığımızı göstermek için de burayı yazıyoruz. <clears throat> Gelen sinyali görmemiz için de buradan if kısmından Sinyal eşittir high yazıyoruz. Daha sonra bir alt satıra geçip alt satırımızı açtıktan sonra DigitalRead yazıyoruz. Ve hangi porttan geldiğini seçiyoruz. 13 nolu portu seçiyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Devamına seri gelen sinyali seri porttan görmek için, yani bilgisayarımızdan görmek için buraya gelen sinyal high yazıyoruz ve gelen sinyali görmek için, yani gelen sinyali gördüğümüz zaman bu yazı çıkacak. Parantezimizi kapatıyoruz ve kaç saniyede geldiğini görmek için de buraya milisaniyesini yazıyoruz. Parantezimizi kapatıyoruz. Alt satıra geçip else yazarak <clears throat> bir parantez daha açıyoruz. Aynı şekilde DigitalRead 13 low kısa parantezi kapattıktan sonra üst satırda gördüğümüz gibi aynı kodumuzu tekrar aşağı yazıyoruz. Buraya da gelen sinyal Low <clears throat> yazarak satırımızı kapatıyoruz. Yine milisaniyesini de buraya giriyoruz. Yazdıktan sonra kod satırımızı kapatıyoruz. Evet, kodumuzu yükle diyoruz. Sorunsuz bir şekilde yüklüyor ve buradan seri portu ekranından yüklediği sinyalleri, aldığı sinyalleri gösteriyor. Ve bugünkü ödevimi tamamlamış bulunmaktayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.